Merhaba, bugün mikrofonlarla ilgili bir video hazırladım size. Metan firmasının demo odasındayız. Metan 20 yıldan uzun bir süredir Sennheiser ve Neumann mikrofonlarının Türkiye distribütörü. Hemen yanımdaki değerli arkadaşlarımı tanıtarak başlayayım size. Sennheiser mk8 condenser mikrofon, yine Sennheiser e945 dinamik mikrofon, mikrofonların kralı Neumann U87 ve burada yine bir davul mikrofon seti, muhtelif farklı mikrofon çeşitleri var. tlm107'yi de unutmayalım, Neumann'ın son dönemde çıkardığı yeni condenser mikrofonlarından biri. Mikrofonları temel olarak iki kategoriye ayırabiliriz. Bir tanesi condenser mikrofonlar, bir diğeri de dinamik mikrofonlar. Condenser mikrofonlar çoğunlukla stüdyo ortamında, yani ses izolasyonu ve akustik düzenlemesi yapılmış kapalı mekanlarda. Dinamik mikrofonlar ise çoğunlukla açık mekanlarda kullanılıyor. Ancak tersi de doğru. Örneğin bir açık hava tiyatrosu konserinde dinamik mikrofonların yanı sıra condenser mikrofon kullanılabileceği gibi stüdyo ortamında da sıklıkla dinamik mikrofonlar kullanılıyor. Bunlar çok katı kurallar değil. Condenser mikrofonlar çok daha detaylı kayıt yapabiliyorlar. Daha uzak mesafelerden daha güçlü kayıtlar ve daha frekans içeriği açısından daha zengin kayıtlar yapmaya izin veriyor. Örneğin bir condenser mikrofon yarım metreden dahi veya 1 metre uzaklıktan dahi uzun mesafelerden kaliteli kayıtlar yapabiliyor. Oysa dinamik mikrofonların mesafesi çoğunlukla ideal mesafesi 5 ila 10 santim civarında. Bundan daha uzak mesafelerden kaliteli sinyal almak mümkün değil. Bunu da tabii avantajımıza kullanıyoruz. Neden? Sahnede örneğin bir solist için dinamik mikrofon kullanıyoruz. Çünkü hassas olduğu alan 5 ila 10 santim arasındaki mesafe. Eğer bir soliste sahnede condenser mikrofon koysak sahnedeki bütün diğer enstrümanların sesi en az solist kadar kayıda kaçacaktır, miksere gidecektir. Bu bizim istediğimiz bir şey değil. Condenser mikrofonlar kendi aralarında ikiye ayrılıyor. Geniş diyaframlı kondenserler ve küçük diyaframlı, dar diyaframlı kondenserler olmak üzere. Geniş diyaframlı kondenserlerin birinci amacı insan sesini kaydetmek. Bu seslendirme olabilir, vokal müzik kayıtları olabilir. Aynı zamanda enstrümanlar içinde kullanılıyor, enstrüman kayıtları içinde. Küçük diyaframlı condenser mikrofonlar ise çoğunlukla tiz frekans içeriği olan enstrümanlar için kullanılıyor. Mesela akustik gitar, keman, davul zilleri gibi. Ama bu söylediğimden geniş diyaframlı kondenserla akustik gitar veya diğer saydığım akustik sazları kaydetmek mümkün değildir anlamı çıkmasın.
Frekans aralığı açısından üst frekansları küçük diyaframlı kondenser daha iyi kaydediyor. Alt frekansları kaydetme kabiliyeti daha zayıf. Oysa geniş diyaframlı kondenserler daha geniş bir frekans aralığında kayıt edebiliyorlar. Şimdi sizlere geniş diyaframlı kondenser mikrofonla kayıt yaparken dikkat edeceğiniz birkaç ufak noktadan bahsetmek istiyorum. Dikkatinizi çekmek istiyorum. Bir kere öncelikle shock mount'tan bahsedelim. Şok koruyucu diye tercüme edilebilir veya süspansiyon diyenler de var. Veya piyasada örümcek şeklinde isimlendirildiğinde duydum. Bu şu shock mount metal bir kasadan, şasiden oluşuyor ve içerisinde lastiklerle mikrofon bu şekilde tutturulmuş durumda. Dışarıdan gelecek bir takım sarsıntıları, darbelerin kayda gitmesini engelliyor. Kondenserler çok hassas mikrofonlar olduğu için örneğin kayıt yaptığınız solistin ayağını hafifçe yere vurması bile bizim belki kulakla algılayamayacağımız ama kondenserin kayda aktaracağı bir titreşime, rezonansa, bir rumble'a sebep olacaktır. İşte bu bir beşik gibi shock mount'un içerisinde hareket etmek suretiyle o darbeleri kayda aktarmamayı başarıyoruz. O yüzden shock mount mutlaka kullanmak gerekir. Bunun dışında bir de burada pop filtresi deniyor, pop filter deniyor. Bu da vokal kayıtları sırasında, bunu enstrüman kayıtlarında kullanmak zorunda değilsiniz. Vokal kayıtları sırasında bazı ünsüz sessiz harfleri, yani B gibi, P gibi ağzımızdan yüksek yoğunlukta ve hızlı bir şekilde hava çıkışına sebep olan bazı sessiz harfleri telaffuz ederken o hızlı hava akışının diyaframa gitmek suretiyle bir takım patlamalara ve seste bozulmalara sebep olabiliyor. Pop filter bunu engelliyor. Genel olarak vokal kayıtlarında mikrofonla pop filter arasında 4 ya da 5 parmak. Aynı şekilde solistin ağzı ile pop filter arasında da 4 ya da 5 parmak mesafe bırakmanız ideal olacaktır. Şimdi bir de bütün kondenser mikrofonlarda değil ama bazılarında olan bir takım ayar ve özelliklerden bahsetmek istiyorum. MK8 çift diyaframlı kondenser mikrofon. O yüzden farklı yönsellik seçenekleri mevcut. 5 pozisyonlu bir switch var. En solda birinci pozisyonda omni directional diyor. Şimdi bu mikrofon normal şartlarda logonun olduğu yüzden kayıt alır. Şu logo nereye bakıyorsa orayı kaydeder.
Oysa omni directional pozisyona getirdiğimiz zaman bu mikrofon 360 dereceden önden, arkadan ve yanlardan eşit oranda sinyal kaydetmeyi becerecektir. Hemen yanında cardioid pozisyon var. Cardioid kalp kelimesinden geliyor. Mikrofonun hassas olduğu ön tarafında adeta bir kalp sembolünü andıran bölgede hassas olacaktır. Yani arkadan sesleri almayacaktır. Sadece önden alacaktır. Genellikle vokal kayıtlarında cardioid kullanılır. Hemen yanında orta pozisyonda, 3 numaralı pozisyonda süper cardioid var. Yine kalp şeklinde, yine önden alıyor ama yanlara karşı bir miktar mukavemet gösteriyor. Yanlardan fazla ses almıyor. Ve hiperkardioid sırada. Bu yanlardan ses almama durumu daha da abartılıyor. Yanları iyice izole ediyor, mukavemet gösteriyor yanlara. Doğrudan sadece karşı bölümdeki adeta bir nokta atışı gibi tam karşısında kalan sesleri alıyor. Yanlardan ses almıyor. Örneğin shotgun mikrofonlar hiperkardioid paterne sahip mikrofonlardır. Bir de figure of eight var. Figure of eight de bir 8 sembolü demek zaten figure of eight. Mikrofon hem önden hem de arkadan gelen sesleri alıyor. Yanlardan gelen sesleri almıyor. Bu da farklı mikrofonlama tekniklerinde kullanılan bir özellik. Yine bazı condenser mikrofonlarında olan pad'den bahsedelim. Pad burada en sağda 0 konumundayken herhangi bir etkisi yok. Eksi 10 konumuna getirdiğimizde 10 desibellik sinyali baskılıyor. Örneğin davul kaydediyorsunuz. Tepe mikrofonu olarak bu mikrofonu kullandınız. Sinyal seviyesi çok yüksek, çok yüksek tuşeli bir davulcuyla çalışıyorsunuz. Ses kartının input level'ını, gain'ini en alta indirmenize rağmen hala peak yiyorsunuz. Seste bir takım patlama oluyor. O zaman mikrofonun üzerinden eksi 10 dB pad kullanabilirsiniz. Eğer bu yeterli değilse bir opsiyon daha var. 20 desibellik pad de mevcut bu mikrofonun üzerinde. Bir de high pass filter yine bazı condenser mikrofonlarda olan güzel bir özellik. En soldayken herhangi bir etkisi yok. Herhangi bir filtre kullanmadan bütün alt frekansları kayda aktarıyor. Şu orta pozisyondayken 100 yazıyor, göreceksiniz. 100 Hz, yani 100 Hz'in altındaki frekansları kaydetmiyor. En sağda ise 60 Hz'in altındaki frekansları kaydetmiyor. Ne işe yarar? Örneğin bir akustik gitar sesinde akustik gitardan gereksiz olan alt frekansları filtrelemek için pad'i kullanabilirsiniz.
Zaten 50 Hz'in altındaki sinyaller insan kulağı tarafından net bir şekilde duyulabilen frekanslar değildir. Akustik gitarda orada işe yarayan bir frekans mevcut değildir. Yine 100 Hz'in altı da akustik gitarın olması gereken, mixte olması gereken bir bölge değildir. Orası daha çok işte floor tom, bas davul veya bas gitarın veya piyanonun sol elinin zaman zaman işgal edeceği bir bölgedir. Akustik gitarın orada işi yoktur. Daha sonradan işte bilgisayardan plugin üzerinde veya mikser üzerinden o frekansları filtrelemektense daha mikrofon üzerinden bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Evet, bir de kral demiştik. Mikrofonların ağ babası U87'den azıcık bahsetmemek olmaz. U87 de yine çift diyaframlı, geniş diyaframlı kondenser bir mikrofon. Belki de dünyanın en çok kullanılan mikrofonlarından biri. Çok transparan bir kayıt yapma özelliğine sahip. Yani equalizer kullanma ihtiyacını en aza indirgiyor gerçekten. Çok doğal bir şekilde ses kaydediyor. Bunun 3 tane polar paterni var. Omni, cardioid ve figure of eight olmak üzere. Yine ayrıca tek pozisyonlu bir 10 desibellik switch'i, pad switch'i, bir de high pass filtresi var U87'nin. Davul setindeki mikrofonlara bir göz atalım. Kick mikrofonu. Kasası biraz büyük, bir kondenser'ı andırsa da değil. Sadece kick mikrofonu demek aslında çok da yeterli bir tabir olmadı. Bas frekans içeriği yoğun olan enstrümanları kaydetmek için tasarlanmış bir mikrofon nedir? Kontrbas olabilir, cello olabilir, floor tom olabilir veya bas gitar amplifikatörü olabilir. Bu şekilde bu amaçla tasarlanmış bir kick mikrofonu, bas davul. Onun dışında bu davul mikrofon setlerinde en az iki tane küçük diyaframlı kondenser oluyor. Bunları tepe mikrofonu olarak kullanabiliyoruz demiştik. Bu sette 4 tane daha dinamik mikrofon var. Bunlar klipsli, kendinden klipsli mikrofonlar. Ayrıca mikrofon sehpası kullanma ihtiyacını ortadan kaldırıyor. Davulun üzerine monte edebiliyorsunuz ve şu kafa kısmını oynatmak suretiyle hem açı hem de mesafe açısından farklılaştırabiliyorsunuz. Bu sette 4 tane dinamik mikrofon geliyor. Bir tanesi trampete, diğer 3 tanesi de tomlara olmak üzere. Bu şekilde seti tamamlayabiliyorsunuz. Evet, bu videoda sizlere genel olarak mikrofon kullanımı, mikrofon çeşitleri ve mikrofonların bazı özellikleri hakkında bilgi vermek istedim. Umarım işinize yaramıştır. Daha sonra başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.